Merhaba, Kadın Kanalı'na hoş geldin. Ben Zeynep, yanımda Irmak var. Bugünün konusu regl. Regl döneminde neler yapıyoruz? Biz kendimizi nasıl şımartıyoruz? Bunların tüyolarını sizinle paylaşacağız. Daha önce regl hakkında bir video daha çekmiştik. Orayı da seyredebilirsiniz. Vücudun neler aşerdiğini, neden aşerdiğini daha biyolojik olarak anlattığımız bir videomuz var ama bu videomuzda daha çok böyle hani ne yapıyorsun yani?
Öz bakım gibi.
Öz bakım, aynen. Kendine nasıl bakıyorsun? Bu süreçte kendine nasıl şefkat gösteriyorsun? Ya da gösteriyor musun? Hani nasıldan öte.
Hı hı.
Ve hani bunun öneminden birazcık bahsedeceğiz Irmoş'la.
Bahsedeceğiz. Ben bir kere üstüme gitmiyorum kendimin regl dönemlerimde. Şimdi şansımız var, evde oturabiliyoruz. Ama o günlerde aktif olarak çalışıyor olmak çok yoruyor insanı. Özellikle benim reglden bir gün önce muazzam bir halsizlik çöker bana Zeyno. Yani böyle nasıl diyeyim, inanılmaz uykulu olurum, vücudum kendini kaldıramaz, sırtım beni taşıyamaz. Ben hani derim ki tamam, yarın büyük ihtimalle oluyorum. O yüzden öyle günlerde kendimin çok üstüne gitmem, dinlendiririm. Yogada hafif akışları tercih ederim. Daha esneme, özellikle pelvisi esnetme, ağırlıklı çalışmalar yaparım. Bir de sağlam çikolataya düşerim ya. Yiyorum ama hemen sivilceleniyorum. Hiç affetmiyor. Hemen yerim. Ama diyorum ki kendime, yani normal bir ay hiçbir şey, yani uzak duruyorsun zaten, dikkat ediyorsun. Canın çekiyor. Çünkü çekmez de benim normalde bu arada tatlı canım. Ama regle haftasına daha 7 gün kala inanılmaz canım çekmeye başlar. Ben yerim. Yiyorum yani.
Reglimi ben takip ettiğim için hani çoğu kadın da zaten takip ediyor ama hani hangi gün regl olacağım, hangi gün işte ne bileyim ovülasyon dönemiymiş vesaire falan, bunları hani bilinçli bir şekilde takip ederim ben. Yazarım yani hani bugün de regl oldum işte ajandama vesaire falan.
Hı hı.
Ve regl öncesi çok yemek yeme isteği, karbonhidrat isteği, hani biraz böyle hani konfor yemeği olarak isimlendireceğimiz şeyleri isteme. Ben de istisnasız bir de tatminsizlik olur.
Neyle ilgili?
Yemekle ilgili.
Ha, ne yesem bir türlü ne...
Yani ne yesem şey yani tatmin olmuyorum yani.
Ha. Canım bunu da istemiyormuş. Başka bir şey istiyor.
Çikolata mı yerim mesela? Çikolatadan sonra şimdi bir tuzlu yiyeyim.
Hmm.
Hadi tuzlu yedikten sonra bir tane tatlı yiyeyim.
O bir döngü abi.
Öyle bir döngü haline geliyor.
Tuzu yiyince tekrar tatlıya dönüyorsun.
Şimdi ben de bu farkındalık da yani sonuçta çoğumuz, sen de biliyorsun yani bunu yaşıyoruz yani ve ne yesem tatmin olmayacağımı bildiğim için burada aslında daha iyi davranabiliyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Yani o bana şey veriyor. Yani ne yaparsan yap zaten tatmin <laughs> olmayacaksın.
Hı hı.
Ya o zaman bu kısır döngünün içerisinde dünyayı yemenin anlamı var mı?
Var mı? No baby.
No. Ama Tabii bu her zaman olmuyor. Bazen de hani o döngüye kapıldım tabii ki de oluyor.
Hı hı.
Ama genellikle hani orada o zihni devreye sokup, farkındalığı devreye sokup burada bir dakika hormonal bir ihtiyaç ve bu hormonal ihtiyacın ötesinde bir zihnim var <laughs> düşünen.
Hı hı.
<laughs> Bunu es geçebiliyor muyuz diye hani her ay sorguluyorum bir yerde ve gerçekten değişiyor.
Hı hı.
Bazen hani hormonlarıma yenik düşüyorum, bazen de zihnim bir kazanç, bir kontrol edebiliyor.
Kontrol edebiliyor.
Vücuduma şefkatli olmak iyi geliyor. Yani bu ne demek yani? Hani mesela atıyorum o PMS döneminde, tam regl öncesi, regle yakın dönemde hani çok sosyalleşmemeye çalışmak. Gerçi malum pandemide çok evde geçirdik bu süreçleri.
Hı hı.
Şu anda bilmiyorum hani her şey normale dönse çok takar mıyım ama genellikle hani o dönemlerde ha iyi hissetmiyorum yani vücudum iyi hissetmiyor. Az sosyalleşmeye çalışırım her zaman. Daha az program yapmaya çalışırım o dönemde. Yatmak, etmek, hani inziva, minnoş.
İnziva, küçük bir inziva. Hele o inzivaya bir de böyle şey ekleyince çok güzel oluyor. Ben mesela güzel bir ayak bakımı yaparım, cilt bakımı yaparım. Ayaklarımı tuzlu lavantalar, tuzlu suya sokarım. O suyun içerisine lavanta yağları, biberiye yağları, toksik bir okaliptüs yağları falan damlatırım.
Oh.
Cildime de şey yapıyorum. FOREO UFO'yla yapıyorum.
Hı hı.
Daha önce de videomuz vardı, seyredersiniz. FOREO UFO'yla ben sabah haftada 2 kere, bir sabah bir akşam falan böyle maskemi yapıyorum. Bana inanılmaz iyi hissettiriyor. Regl döneminde çünkü çok dedim ya demin, çikolata da yediğim için sivilceler atıyor vesaire. Cildim falan böyle bir hafif canlanması için çok yardımcı oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Sende de var.
Bende de var. Evet.
Sen de yapıyorsun.
Evet, ben de yapıyorum. Ben de çok memnunum. Ya bayağı yani kendi evde böyle hani bakım ve spa günü şeyi çok hani güzel geliyor gerçekten.
Evet. Çok zevkli oluyor.
Ben de cilt bakım zaten hani bu aralar fazlasıyla cilt bakımı videosu da çekmeye başladım. Çünkü çok ilgi alanıma girmeye başladı pandeminin hediyelerinden diyelim. İnsanlar kıyafet alıyor. Ben hani kremler, vücuduma sürmek istediğim şeyler vesaireler.
Evet.
Bunlarla çok şey aram iyileşti diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani o dönemlerde de yani hani regl öncesi vesaire hani çok çok ihtiyaç oluyor.
Çok ihtiyaç oluyor ya.
Bir de maskeye hazırlanacağım diye yüzümü iyi temizleyeceğim ki normalden mesela daha dikkatli, özenli.
Çok ihtiyaç. Dikkatli, özenli.
Normalde mesela atıyorum yapıyorsam yüzümü yıkamayı o an böyle hızlı bir şekilde, bu sefer böyle bir dakika maskeye hazırlanıyorum, frekans gelecek.
Evet, evet. Evet, evet. Evet ya.
<laughs> Benim gaza gelmiyor musun ya falan ben de.
Geliyorum. O frekans işi. Bir de ben şey manueli alıyorum. Titreşimini fullüyorum. Şey yapıyorum.
Ben onu bak keşfetmemiştim.
Ya o uygulamadan yapıyorsun onu.
Ha.
Rutinden fazla uyguluyorum ben onu biraz. Ama bana iyi hissettiriyor. Yani hissediyorum da yüzümde yani.
Ya ama zaten önemli olan mesela cilt bakımında da herhangi bir bakımda önemli olan seni iyi hissettirmesi yani.
Evet, iyi hissettiriyor.
Hani peki başka neler yapıyorsun?
Sıcak bir duş.
Hmm.
Küvet varsa. Gerçi girmeyin derler küvete ama ben severim küvet olayını. Hani bakteri makteri yüzünden çok havuz, küvet, havuza zaten girmeyiz de.
Ha.
Hani küvette doldurmayın derler ama ben sıcak duşa bayılırım.
Hı hı.
Ayaklarımı da sıcak suya soktuğumu söylemiştim.
Bir de olabilse ne güzel masaj aslında. Ama şimdi pandemi döneminde mümkün değil ama ayda bir yaptırmaya çalışırım ben masaj, full body masaj.
Hı hı. Hı hı.
Onu bir de regleye denk getirdim mi o kadar tadından yenmez oluyor ki. O kadar güzel oluyor ki. Böyle.
Evet, bence yani en temelinde şeyi fark etmek, yani mesela ben hani yazmak çok iyi geliyor diyorum ya her zaman. Hani o döngüyü gördüğünüz zaman ve o döngüde bazen mesela bir çıkıştığınız zaman ben mesela sonradan da fark edersin ya bazen, aa bir dakika PMS zamanıma gelmişim olur ya, hani onun o farkındalığı ve hani aa tamam şimdi hani hem kendime şefkat hem etrafımdan şefkate ihtiyacım var diyebilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bunlar hani şımarıklık gibi geliyor aslında. Biz zaten şımarma kelimesi diye söylüyoruz ama
Evet ama kesinlikle benimle kendim arasındaki en iyi zaman. Yani ben kendi kendimin en yakın arkadaşım olmam gerektiği zaman oluyor benim için.
evet. Ve o zamanlarda da o kötü duyguları hissettiğin zaman sanki bir anlamı da olduğu için, hormonal bir karşılığı da olduğu için o zaman mesela hani kendine kızmıyorsun.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Öyle bir şey var. Öyle bir şey var.
Evet, evet var.
Ya
Şey var, kızlar arasında şey koddur. Kızlar regl olacağım da ya.
evet.
Hani üstünüze gelirsem, kalp kırarsam ya da alınganlık yaparsam takılmayın.
Evet.
Ve biz o koddur yani, regl olacak, okey.
Ama kız kızayken okey ama bir erkek birisi söylediği zaman sen regline mi yaklaşıyorsun? Ne zaman bir tane çakacaksın.
Bir tane vallahi parçalarım.
<laughs> Aynen.
Onun öyle bir hakkı yok.
O aynen. Kızlar arasında kızlar işte reglim geliyor ama erkek birisi söylerse
<laughs> Sen regl mi olacaksın ya? Fecaat.
evet.
İnanılmaz sinirlenirim. Siz regl dönemlerinizde neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Beraber gene konuşalım, sohbet edelim. Bize önerebileceğiniz, kendinize şefkat ve şımarıklık yaptığınız ritüelleriniz varsa bekliyoruz.
Hı hı.
Sizi çok öpüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.